Milyonlarca işçiyi sevindirecek haber, SGK uzmanı Özgür Erdursun seçim öncesi asgari ücrete yapılacak rekor zammı açıkladı. Milyonlarca çalışanın merakla beklediğini asgari ücret zammıyla ilgili SGK uzmanı Özgür Erdursun, dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin beklediği yerel seçimler öncesi iktidar kanadından yapılan emekli, memur ve asgari ücrete ilişkin haberler dikkatle takip ediliyor. SGK uzmanı Özgür Erdursun, seçim öncesi asgari ücrete yapılacak zam ile ilgili X hesabından önemli bir paylaşım yaptı. Asgari ücrete ilişkin madde madde hesaplamalarını sıralayan Erdursun, asgari ücretin ne kadar olabileceğini açıkladı. Asgari ücret ve diğer ücretlerin daha fazla artırılabilmesinin mümkün olduğunu belirten Erdursun, şu paylaşımı yaptı. Ülkemizde sadece asgari ücretin konuşulması doğru değildir. Asgari ücretin üstündeki ücretlerinde konuşulması gerekir. Asgari ücret atışı oranının diğer ücretlere de aynı oranda yansıtılması gerekir. Asgari ücrete her yapılan zam sonrası asgari ücret üzerinde maaş alanlara aynı oranda zam yapılmaması sonrasında asgari ücretli sayısı artıyor. İş disiplini ve özel sektörde adaletli bir ücret sistemi için asgari ücretli oranını ve sayısını azaltmaktan başka çare yok. Asgari ücret en alt ücrettir, milyonlarca çalışanı en alt ücretten çıkarmaz isek bu kişiler emekli olduklarında da en düşük emekli aylığı almak zorunda kalırlar. Ücretler ve emekli aylıkları bir bütündür. Düşük ücret düşük emekli aylığı sistemine son verilmesi gerekir.
20.000 TL olabilir.
Asgari ücret ve diğer ücretler şu şekilde daha çok arttırılabilir. Ocak ayında Asgari Ücret Komisyonu'nun belirleyeceği zam ücretlere yansıtılmalı. Normal zam dışında belirlenecek seyyanen artış rakamı belirlenerek işverence işçinin maaşına ilave edilmeli ve bu tutar işverenin ödeyeceği vergiden mahsup edilmelidir.